Müslümanı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri uyarıyor. Diyor ki, ey iman edenler, ey Müslümanlar! Ahir zamanda öyle zamanlar gelecek ki, hatta bunu böyle devlet başkanı, siyasiler olarak nitelendiriyor, valiler olarak nitelendiriyor, devlet görevlileri olarak nitelendiriyor. Başka bir hadis-i şerifte cemaat olarak nitelendiriyor. Bir de öyle diyor, öyle bir cemaat çıkar, onlar sakalsızdır. Bakın tarife bakın. Onlar sakalsızdır diyor, parlak yüzlülerdir. Onlar yumuşak konuşurlar. Kuzu postuna sürülmüş kurt gibilerdir. Enteresan tarif bunlar. Ne olacakmış? Sakalsız olacakmış. Nasıl olacaklarmış? Kuzu postuna bürüneceklermiş. Yumuşak yumuşak konuşacaklarmış. Ve bir rivayette diyor ki, onlar ümmetimin parasını yerler. Pes diyorsun ya. Tabii biz bunları, ben İslam olduktan sonra bu hadisleri okudukça hep aktardım bunları size. Öyle değil mi? Ben İslam olduğumdan beri iyi ki dinimi ayet ve hadislerden öğrenmişim. Ben bu hadisleri okudukça Babul Fiten'de geçer bunlar. Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de, Ebu, Ma- Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de, Kütüb-i Sitte'de. Bütün hadis kitaplarında bir bab dedi bölüm. Babul Fiten vardır. Babul Fiten'de geçer bu hadisler. Ve Babul Fiten'den kimse ders yapmaz. Bu hadisleri kimse anlatmaz Türkiye'de. Bu hadislerden ders yaparsanız başınıza iş alırsınız çünkü. Tarif ediyor. Yani sakalsız olacak bunlar diyor. Adem'den itibaren sakal sünnet-i seniye. Bütün peygamberlerin sünneti sakal bırakmak. Hiçbir peygamber yoktur ki sakalsız olsun. Hiçbir peygamber yoktur. Sakalı kasten kesmek, Darül Harp hariç, sakalı kasıtlı olarak kesmek, sünnet olduğunu bile bile kesmek, bazı alimlere göre günah kebair, bazı alimlere göre küfürdür. Bir kimse Darül Harp hariç, Darül İslam'da sünnet miktarından sakalı kısa keserse kazandığı para haramdır. Bir tek burada Darül Harp olduğundan kurtuluyoruz. Yoksa kurtulmak mümkün değil.
Ve hadis-i şerifte tarif ediyor. Onlar diyor sakalsızdır, yumuşak konuşurlar, ümmetin parasını üterler. Siyasiler, onlar diyor çok büyük böyle kalabalıklara hitap ederler. Çağırdıkları yer cehennemdir diyor. Bakın çağırdıkları yer cehennemdir. Bakıyorsunuz, evet, cehenneme çağırıyorlar. Kahrolsun şeriat deyip yürünmedi mi bu ülkede? Nereye çağırmış oldular insanları? Cehenneme. Kalabalıklar halinde şimdi eşcinsellik savunulmuyor mu? Savunuluyor. Yürüyüş yapmıyorlar mı? Nereye çağırıyorlar? Cehenneme. Mevcut hükümet dahi böyle söyleyince işte sen muhalifsin o yüzden başına geliyor. Ne yapayım? Allah'ın lanetli kişi alkışlayanları ben de mi alkışlayayım? Eşcinselliği meşru hale getirmediler mi? Getirdiler. Allah'ın lanetlediği bir şeyi meşru hale getirdiler. Kanunla korunur hale getirdiler. Ee, nereye çağırdı insanları? Cehenneme çağırdı.